Ve Fenerbahçe'nin derbi öncesi deplasmana çıkacağı zorlu Kayserispor maçına bu sezon Sarı Lacivertlilerin üçüncü maçını yönetecek olan, en son Trabzonspor maçında yine kırmızı kart çıkartan Zorbay Küçük atandı. Zorbay Küçük bu sezon ligde yirmi dokuz kez sarı kart kullandı ve yirmi dokuz sarı kartın on dördünü sadece Fenerbahçe maçlarını yönetirken göstermiş. Ayrıca Zorbay Küçük yönettiği on Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'ye yirmi altı sarı kart ve dört kırmızı kart gösterdi. Fenerbahçe'nin ise Galatasaray maçı öncesi kart sınırındaki önemli oyuncuları var. Ligin en iyi sağ kanadı İrfan Can Kahveci ve yeni yeni kendisini bulan Miguel Crespo. İşin tuhaf tarafı Zorbay Küçük son yönettiği yedi Fenerbahçe maçında İrfan Can Kahveci'ye iki kırmızı kart ve beş sarı kart gösterdi. Sarı lacivertlilerde kart sınırındaki oyuncular derbide oynamak istiyorsa Kayserispor maçında dikkatli olması gerekiyor. En çok da merak edilen bakalım İrfan Can Kahveci sınırdayken bu maç sarı kart görecek mi? Son yedi maça bakacak olursak İrfan Can Kahveci derbide kart cezalısı olacak gibi duruyor. Diğer yandan Fenerbahçe'de zorlu Kayserispor ve Galatasaray maçları öncesi Edin Dzeko endişesi yaşanıyor. Dzeko, İsmail Kartal'a ve sağlık ekibine ağrıları olduğunu iletti ve bu gelişme sonrası Boşnak golcü tedbir amaçlı bugün antrenmana katılmadı. Direkt hastanenin yolunu tuttu. Çekilen M R sonucunda Dzeko'da herhangi bir yırtık olmadığı ortaya çıktı. Bu güzel haber. Yırtık yok fakat ödem ve ağrıları var. Kayserispor maçında dinlendirilecek. Boşnak Yıldız Galatasaray maçlarına saklanacak. Fenerbahçe'nin derbiye lider çıkması için işte burada Batshuayi'nin iyi oynaması gerekiyor.